Arkadaşlar interneti var ve set videoyu otelde indiremeyeceğim var ve set. Live interneti kesilmiş şeyde otelde. Arkadaşlar yalnız ID Elektrik'e gittiğim zaman yüklemeyi planlıyorum. Otelde yüklemeyi düşünmüyorum. Eminim yarın ID Elektrik'e gidiyoruz. Gittiğinde orada yükleyeceğim o videoyu. O videoyu yüklediğinde orada da otelde de çıkacağız. İstanbul'a gittiğimizde değil, Bahçeşehir'e gittiğimizde de orada yüklerim yani. Bak internetimiz vardı. Bak internetimiz yok. Otelde internet çekmiyor. Arkadaşlar yalnız ID Elektrik videolarını ancak ID Elektrik'e gittiği zaman göndermeyi planlıyorum. Otelde çünkü internet zayıf. Otelde internet çekmiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere. Otelde internet bağlantısı kesilmiş diye video çekiyorum. Tamam. Görüşürüz üzere. Bay bay.